32 farz. Evvela imanın şartları kaçtır? 6. Sayıları unutmayın. 6. 1. Allah'a inanmak. Zaten Allah'a inanmayan otomatikman gavur. Allah'a inanmak nedir? İmandır. İman olur ki La ilahe illallah. Allah'tan başka ibadete layık hiçbir ilah yoktur. Nokta. Bir kişi eğer Allah'tan başka birine tapıyorsa o kişi şeytana tapıyordur. Puta tapan da şeytana tapıyor. Maymuna tapan da şeytana tapıyor. İneğe tapan da şeytana tapıyor. Bir, Allah'a iman. Tamam mı? Ya burayı dedim ya bak, kafaları yazın. Böyle detaylı olarak kafaya yazın ki teferruatlar, çünkü Allah'a inandım deyip olmaz bak. İnandım bitti, kurtarmaz. En basiti inandım diyor, namaz kılmıyor. Nasıl inanmak? Allah ne diyor? Günde 5 vakit karşıma gelin. Namaza geleceğiz. Şimdi namaz kısmına geldiğimiz zaman zaten anlayacaksınız. 2. Meleklere iman. Bir adam ben meleklere inanmıyorum diyorsa o zaman bak bunlarla ilgili zaten bunlar otomatikman adamı bir tanesini inkar eden otomatikmen kafir olur. Otomatikmen. Yahudiler ne dedi? Melekler Allah'ın kızları dedi. Haşa ve kella. Otomatikmen zaten gidiyor değil mi bak? Kafir olursun. Meleklere inanacağız. 4 büyük melek. Cebrail aleyhisselam, Mikail aleyhisselam, İsrafil aleyhisselam, Azrail aleyhisselam ve diğer sayısını sadece Allah Celle Celal'ın bildiği trilyonlarca, katrilyonlarca desek az kalır. Niye? Yeryüzüne yağan, bak dünyanın yaratılışından kıyamete kadar yağan her yağmur damlasını, bir melek indiriyor. Bir melek ve o meleğe kıyamete kadar bir daha sıra gelmiyor. Yağmuru ayrı, dolusu ayrı, kar ayrı. Hepsi ayrı ayrı. Yani bak bir daha sıra gelmiyor. Ne kadar melek var. Bunlara da inanacağız. Sonra kitaplara. Hak kitap 4. Yani şu anda 3'ü Allah'ın izniyle neshedildi. İman edeceğiz ama şu anda hükümleri kalktığı 104 kitap vardır. 104 kitap. Peygamberlere inmiş 104 kitap var. Şu anda tek geçerli olan Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim'den bir harfi bile inkar eden adam kafirdir. Bir harf. Bu kadar basit abi. Bir harf. Bugün sözde profesörler diyor ki Kur'an'dan diyor bu ayetleri çıkartalım. Ayetleri komple çıkartalım. Niye? Biz diyor insanlara bunu anlatamayız ya. Açıklayamayız ya. E senin işin ne? Okumuşsun, doçent olmuşsun, doktor olmuşsun, profesör olmuşsun. Bir de İslam profesörüsün. Ama diyor ki ben bu ayeti diyor insanlara nasıl açıklayacağım? Bunu diyor duyan adam diyor gavur olur. E nasıl gavur olacak? Ayet bu da. Allah bu ayetleri niye indirdi? İnsanlar Müslüman olsun, dine girsin diye indirdi. Ama ne diyor? Biz bu ayetleri çıkartalım. Allah muhafaza. Öteki ne diyor?
Kur'an'da diyor falanca ayet var diyor, pornografi gibi diyor. Hatta diyor pornografi ondan daha aşağı kalır diyor. Kur'an ayetlerine pornografi diyenler var. Hocalar bunlara. Hoca diyorlar bunlara. Bunların durumu ne? Bir ayeti inkar eden kafir oluyorsa bunlara varın siz düşünün yani az çok zaten reddiyelerimizi yapıyoruz. İsimleri veriyoruz. Kafalara girsin diye. Arada da ekleme yapalım. Yani arada serpiştirmemiz lazım. Yani bunları diyen hocalar var. Allah selamet versin. Daha sonra peygamberlere iman. Bir tane peygamberi inkar eden kafirdir. Bir rivayete göre 124 bin. Bir rivayete göre 224 bin. Bir rivayete göre sadece sayısını Allah Celle Celaluhu biliyor. İlk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem'dir. Son peygamber Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Arasında geçen bütün peygamberlere iman ettik. Elhamdülillah. Bir tanesini inkar eden, tekrardan söylüyorum, kafirdir. Tamam mı? Sonra ahirete iman. Ahiret günü yani kıyamet günü. Mahşer. Bunları da inkar eden var mı? Var. Dirilmeyi inkar eden var mı? Var. Mahşeri inkar eden var. Sıratı inkar eden var. Mizan inkar eden var. Bunlar ne? Hoca. Sıradan adamlar değil. Bunları inkar edenler hoca. İsmi hoca. Ya hoca değil. Doçent, doktor, profesör, ordinaryus. Ama yok diyor. Ve bunu kaç kişi dinliyor? Yüz binlerce dinliyor. Ölüm haktır. Kabir haktır. Kabir azabı haktır. Mahşer, mizan, hesap, sırat, cennet, cehennem haktır. Hatta ne boyuta geldi onu söylüyorum. Bu yeni bomba. Cennet, cehennemi bile inkar eden hocalar var. Cennet de diyor bu dünyada, cehennem de bu dünyada. Öteki tarafta öyle bir şey yok. Hoca diyor ha. Bu adam Türkiye'de hocalık yapıyor. Maaş alıyor. Maaş. Bildiğin maaş alıyor. Para alıyor. Bunu söylediği için para alıyor. Bizi de camilerde konuşturmuyorlar yani. En son bir tane camide konuştuk. Hoca caminin imamı sohbet yarısı çıktı gitti. Niye çıktı gitti? Sohbet anlatıyorum. Dedim ki bunlar dedim kürsülerde konuşulmuyor dedim. Cümlem bitti. Baktım caminin hocası çıktı gitti. Ne yapacağız abi? Bizi camilere almıyorlar. Biz de ne yapalım? Evlere sığındık. Allah selamet versin. Yapacak bir şey yok. Kardeşlerimiz bizi evlerine davet ediyorlar. Elhamdülillah. Biz sokakta da konuşuruz. Biz birebir de konuşuruz. Hiç sıkıntı yok. Biz hak yoldayız. Elhamdülillah. Burada kim varsa ehl-i sünnet akidesindedir. Biz buna iman ettik, itikad ettik. Sonra kaderin yani hayrın ve şerrin Allah'tan gelene iman etmek. Bugün Mustafa İslamoğlu denen sapık kaderi inkar ediyor. Alın yazısını inkar ediyor. Yani adamın bir tanesi, o da hoca. Hocaya bak, bunu anlattım hep hoca. İşte bir tanesinin, bir kişinin çocuğu ölüyor, tamam mı? Anne babasına teselli veriyor. İşte kaderdir, olur, işte falan filan böyle teselli veriyor. Arkasının önü diyor ki ya şimdi ben bunları böyle dedim de diyor. Teselli vermek için dedim. Öyle de kadermiş, yok işte hayrınmış, şermiş, Allah'tanmış, böyle bir şey yok diyor.
Varın siz düşünün. Bu adamlar bizimle aynı ortamda nefes alıyor yani. Ya. Ya diyor ki ben diyor, anasını babasını geçiştirmek için dedim diyor ona. Hani kader var işte hayır şer Allah'tan diyor. Yüzüne normal konuşuyor. Arkasını döner dönmez ben diyor teselli olsun diye konuştum. Hoca. Ne yapacağız? Bunlar konuşulması lazım. Bunların konuşulması lazım. Sözde hocaların konuşulması lazım. Yani isimleri veriyoruz. Facebook sayfamızda var. YouTube sayfamızda var. Instagram'da var. Allah için açın bu isimleri. Allah için. Yani adam açıyor bir futbol maçını izliyor. En basit 5 dakika böyle hiç kafayı böyle kımıldatmadan izliyor. O senin imanını kurtarmaz. Senin imanını kurtaracak olan bu sapık hocalar kim? İsimleri bilmek lazım. Ciddi anlamda bilmek lazım. Yani bir tanesini dinlersen dinden imandan çıkarsın. Ya adamlar inkar ediyor ya. Bir tek Allah'ı inkar etmedikleri bak. Bir tek o kaldı ha. Şu anda sözde Türkiye'deki hocalar bir tek Allah'ı inkar etmiyor bak. Bir tek o kaldı ha. Geri kalan her şey gitti abi. Deizm yayıldı. Meleklere iman yok. Kitaplara iman yok. Kur'an'ı zaten sildiler attılar. Kur'an'ı sildiler attılar ya hocalar hocalara. Ne yapacağız abi? Allah'a döneceğiz. Allah'tan başka sığınacak kimsemiz yok. Ehli sünnet hocalar dinleyeceğiz. Ehli sünnet. Açın internete yazın abicim. Ehli sünnet hoca diye. Bunları sürekli tekrar ediyoruz ama et tekrarı ahsen velev kâne 180 kabilinden yola çıkarak. Tekrar etmek güzeldir. Keza 180 kere olsa bile İmam-ı Azam'a soruyorlar. Seni bu hale getiren nedir? Ben diyor bir şeyi 1000 defa duysam da ilk defa duymuş gibi dinlerim. Biz bugün bir şeyi ikinci kere duydun mu? Ya tamam ya anlatma ben biliyorum. İşte bu yüzden kaybediyoruz. İnsan unutkandır. Allah öyle yaratmıştır. İnsanoğlu unutkandır. Unutkan abicim ya. Adam akşam ne yediğini soruyor. Klasik zaten ama doğru. Akşam ne yediğini bilmiyor adam. Niye? Onu da söyleyeyim. Allah hatırlatıyor. Yani harama bakmaktan. Adamın gözü projektör gibi böyle kesiyor ya. Sandalyeyi koymuş dükkanın önüne esnaf. Ondan sonra iş yok. Ya sende bereket mi olur? El alemin karısına kızına bakıyorsun. Akşama kadar tabure koymuş, nargileyi de koymuş. Oh! Ne yapayım yani ben şimdi? Ne diyeyim bu adama? Allah akıl fikir versin. İmanın şartı 6'dır. Ezberleyin 6. Allah'a iman, meleklere iman, kitaplara iman, peygamberlere iman, ahirete iman, kaderin yani hayrın ve şerrin Allah'tan gelene iman. Amentü billahi de, amentü billahi biliyorsun değil mi? Amentü billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve resulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi ve hayrihi ve şerri minallahu teala vel ba'su ba'del mevt hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü. Bunu da ezberleyin. Niye? <clears throat> İmanın şartlarını böyle daha basit. Mesela çocuklara da bunu öğretiyorlar. Kurslara falan faydalı olur.